Şimdi teknenin marina içindeki hareketinden bahsedeceğiz. Tekneyi marinanın içinde en fazla 3 mil hızla kullanabiliriz.
<clears throat> Selim, konuşabilir miyiz?
Dersimiz var.
Ama mutlaka konuşmamız lazım.
Mutlaka.
Lütfen.
Lütfen. Yani senin caps lock kapanmış. Artık küçük harflerle konuşmaya başlamışsın. Hayırdır Şebnem?
Hayır, ya hayır. Gerçekten konuşmamız lazım.
Şebnem, konuşmak karşılıklı yapılan bir şey. Yani sen monologtan diyaloğa geçtiğin zaman konuşuruz, tamam mı?
Ama lütfen Selim ya. Hatta lütfenler güruhu, lütfenler sağına, öbek öbek lütfen. Lütfen.
İyi madem. Bak, şurada banktan bozma bir yer var, gördün mü? İstersen orada beklesen. Yani madem senin için bu kadar önemli, beklersin diye düşündüm.
Tabii ki.
Ben de öyle düşünmüştüm. Şebnem, senin derdin ne?
Derdim falan yok. Ben sadece özür dilemek istiyorum.
Sen. Baştan söyleyeyim, Arda'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Ayrıca teknemde herhangi bir şeyini de unutmadın. Ayrıca parçalanan telefonumun arkasını aramayacağım. Şimdi dersime gidiyorum, tamam mı?
Tamam değil. Yani bak, ben gerçekten üzgünüm. Dışım bahar bahçe, içim türkü var Selim. Otursana biraz, konuşalım. Hadi. Arda gitti ve geriye sadece bana bıraktığı angaryalar kaldı. Face'ten sil, Twitter'dan unfollow'la, Skype'tan engelle. Ya niye? Niye gidersin anlamıyorum. Açıkçası ben erkekleri anlamıyorum.
Erkekleri anlamak mı istiyorsun?
Evet.
O zaman sus ve biraz dinlemeyi dene Şebnem.
Ya sen niye hep beni tersliyorsun ya?
Neden mi? Mesela şu artı sonsuz özgüvenin. Ya sen tevazuya tepki olarak mı doğdun?
Tevazu. Ya ben onu kullanmıyorum. <laughs> Ne demişler? Tevazu gösterme, gerçek sanırlar.
Sen yine de arada bir kullan. Belki memnun kalırlar.
Tamam seç.
Anlamadım.
Seç bir şey. Yani en iddialı olduğun şeyi seç mesela. Ama öyle bir şey seç ki bu konudan ben zerre kadar anlamayayım. Ama yarışalım. Ve emin ol bu söylediğin şeyde yine de en iddialı ben olacağım.
Ha, sen ciddisin.
Fena halde.
Peki.
Ama bak baştan söylüyorum. Kazanan ben olursam yarın koşulsuz şartsız bana hizmet edeceksin. Sen kazanırsan ben de sana. Ve benim o sonsuz özgüvenim tarih olacak. Okey?
Tamam. Anlaştık. Akşama görüşürüz. Yerini ve saatini ben sana bildiririm.